Arkadaşlar. Sayın Bakanım hoş geldiniz.
Ben de çıkıyorum.
Sağ olun Sayın Bakanım. Bu Ramazan Bayramı vesilesiyle dün akşam saatlerinde Şanlıurfa'ya gittik. Orada bizim kara kuvvetlerimizin taktik komuta yerinden hem yurt içinde hem de sınır ötesinde, Irak'ın kuzeyinde, Suriye'nin kuzeyinde görev yapmakta olan tüm birlik komutanlarımızla uzaktan görüntülü görüşmemizi gerçekleştirdik. Arkadaşlardan faaliyetlerle alakalı rapor aldık, bilgi aldık. O bilgileri istinaden gerekli talimatları verdik. Genelkurmay Başkanımız, Karadeniz ve Hava Kuvvetleri Komutanımızla beraber bu faaliyetleri icra ettik. Orada gerçekten bu vesileyle burada da ifade etmek istiyorum tekraren. Arkadaşlarımızın yüksek bir moralle, yüksek bir motivasyonla vatan için, millet için, ölürsek şehit, kalırsak gazi anlayışıyla terörle yoğun bir mücadele içinde olduklarını büyük bir memnuniyetle müşahede ettik. Zor iklim koşullarında, zor arazi koşullarında arkadaşlarımız gerçekten büyük bir kahramanlık ve büyük bir fedakarlıkla vatan için, millet için, bayrak için çalıştıklarını gördük. Ve gerçekten şanlı tarihimize, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin şanlı tarihine yaraşır bir şekilde terörle mücadele ettiklerini görüyoruz. Bizim bildiğiniz gibi Irak'ın kuzeyinde, Suriye'nin kuzeyinde tek amacımız var. O da teröristle mücadele etmek. Bizim tek hedefimiz teröristler. Terörist neredeyse bizim hedefimiz orası. Ve inşallah bu mücadeleyi sonuna kadar götüreceğiz. Ve Irak'ın, Suriye'nin toprak bütünlüğüne saygılı, onların hak hukukuna saygılı bir şekilde en son teröriste etkisiz hale getirmek suretiyle 40 yıldan beri asil milletimizin başına bela olan, musallat olan bu terör belasından kurtulacağız arkadaşlar. Bunun için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. İşte biraz önce de buraya Kayseri'mize geldik. Burada dostlarımızla, arkadaşlarımızla, kardeşlerimizle beraberiz. Bu güne kadar bu yaptığımız terörle mücadelede elde ettiğimiz başarılarda arslan payı hepinizin bildiği ve kabul ettiği gibi şehitlerimize ait. Ben bu vesileyle şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Gazilerimize sağlık, esenlik diliyorum. Yaralarımız var, onlara da acil şifalar diliyorum. Yine bu vesileyle bütün geçmişlerimize, başta kusura bakmayın, annem babam olmak üzere bütün geçmişlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Hemşehrilerime rahmet diliyorum. Hocalarımız var, öğretmenlerimiz var, komşularımız var. Onlara Allah'tan rahmet diliyorum sizin vasıtanızla. Tekraren tüm hemşehrilerimin de Ramazan bayramı tekrar tebrik ediyor. Hepinize selamlar, saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.